Rafadan Tayfa derler bize. Rafadan, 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 rafadan tayfa derler bize. Rafadan, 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 rafadan. Hayır ceviz bilim adamı oldu, yaptı hayır motoru der rafadan. Zobe'nin yüzüğü çalıştırdı onu, herkes şaşırdı hayır ya aman. Çaldılar onu elinden, savaştılar alıp yaptılar yeniden. Kurtardılar Galata'yı dedi Rafadan, inan ben yenilmem. Rafadan Tayfa derler bize. Rafadan, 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 rafadan tayfa derler bize. Rafadan, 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 rafadan. Rafadan Tayfa derler bize. Rafadan, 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 rafadan tayfa derler bize. Rafadan, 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 rafadan tayfa derler bize. Rafadan, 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 rafadan tayfa derler bize. Rafadan, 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 rafadan.
Skibidi şarkısı. Bir sürü şarkı için hemen kanala abone olmayı unutmayın. Başlıyorum.
Koca kafa kamera, karşımda tuvalet. Arkadaşım gördüm dedi, dedim ona yemin et. İnanamadım aga, bu nasıl bir lanet. Ahanda karşında skibidi tuvalet.
Top top top, yes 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 yes. Skibidi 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 tuvalet. Her tarafta karşıma çıkıyor skibidi top top skibidi tuvalet. Top top top, yes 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 yes. Skibidi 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 tuvalet. Her tarafta karşıma çıkıyor skibidi top top skibidi tuvalet. Kendini kolla, nedenini sorma. Öldüreceğim şimdi seni ışınınla zorla. Ne yaparsan yap senden korkmam. O yüzden bekleme, yapma ve fırla. Çok kolaydı önüme çıkan tüm herkesi fırlatıp attım. Ben yenilmezim, ben bilinmezim, ben skibidi tuvaletim aşkım.
Çok kolaydı önüme çıkan tüm herkesi fırlatıp attım. Ben yenilmezim, ben bilinmezim, ben skibidi tuvaletim aşkım.
Top top top, yes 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 yes. Skibidi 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 tuvalet. Her tarafta karşıma çıkıyor skibidi top top skibidi tuvalet.
Top top top, yes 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 yes. Skibidi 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 tuvalet. Her tarafta karşıma çıkıyor skibidi top top skibidi tuvalet. Ele geçiriyorum dünyayı, bozuyorum kimyayı, boyum aşar binayı koskoca. Gülüyorum, şarkı söylüyorum ama kötü birisiyim, beni iyi biri sanma. Deli biri skibidi deli biri, boynunu 180 derece çevirebilir. Söyleyin bana ona kim karşı gelebilir? Klozet kafa ölümüne bile gidebilir.
Deli biri, skibidi deli biri, boynunu 180 derece çevirebilir. Söyleyin bana ona kim karşı gelebilir? Klozet kafa ölümüne bile gidebilir.
Top top top, yes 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 yes. Skibidi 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 tuvalet. Her tarafta karşıma çıkıyor skibidi top top skibidi tuvalet. Top top top, yes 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 yes. Skibidi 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 tuvalet.